Arkadaşlar, benim bir tane arabam vardı. Yeni bir tane daha araba satın aldım. Hangi bölgeye oynayalım? Bunu tamamlamaya çalışıyorduk. Tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyunun adı neyse ben yorumlara yazacağım arkadaşlar. Adı Drift Max Pro. Drift tamam. Max Pro. Arkadaşlar, şimdi Drift oynuyoruz. Üstlerinde Drift skorları skor yazıyor. Bu dakika içerisinde o yarışı bitireceğim. Ben çarptık arkadaşlar. Çarptık. Nasıl halledeceğiz? Hemen halletmemiz lazım. Böyle yıldızlar içinde görev tamamlıyoruz. Hadi. Çarptık gene ya. Hadi ya, hadi yapalım arkadaşlar. Dönelim. Bir daha dönelim. Tamam. Hadi bitirelim. Bak, bitti arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz bir daha oynayabiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunu oynayalım diye. Hadi. Arkadaşlar, şu yıldızlar tamam böyle tamamlandı yazıyor. <laughs> Şunları ben slalom'u yapayım. Bir tane araba vardı. Yeni aldık bu Tofaş'ı da. Ama şu şeylere değmemesi lazım.
Olmuyor. Olmadı arkadaşlar, yapamadık. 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 Yapalım. Birazcık böyle sınırsız oynayalım arkadaşlar. Zaman. Bak bu arabamız vardı. Yeni arabamız da bu. İşte. Ama araba seviyesi bunun daha iyi. Ya ben geliştirmesini yapmadım bunun. Ondan dolayı öyle. Birazcık bunu da yapalım. Maalesef alamıyoruz bunu. Bak, yeni arabamıza devam edelim. Arkadaşlar bunda sınırsız yani. Bak böyle ekranı değiştirip böyle de sürebiliyorsunuz. Nasıl kolay geliyor size öyle sürün. Gidelim. Dönüyoruz. Dur dönelim. Böyle yapınca da böyle güzel gidiyor. Aynı şey. Bu. Ne özelliği bende ne olduğunu bilmiyorum bunların ne olduğunu arkadaşlar. Bak burada skorlar falan yazıyor. Mesela birkaç defa oynadım öyle. Gelirse Roblox oynayalım arkadaşlar. Hoppa. Birazcık sürelim. Böyle tur atıyoruz. Dur. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar Böyle ama riskli çok yapmıyorum. Yani böyle çok ben öylesine öyle çok fazla sürüyorum yani. Ama oyunun amacı da böyle zaten. Drift hep. Nasıl döndürürsen döndür hep drift, drift atıyor. Mesela ben böyle mi gidiyorum? Böyle gidiyor bu. Böyle. Oy. Çok çarpıyorum ben arkadaşlar. Hop. Ben çarptık, ben böyle sürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu